Etmeyin. Diye yaparsınız değil mi? Ben de bugün yapıyorum. Dinlersiniz sizin zamanı. Bak da buldun arabanın aynısına. Den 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 yine bana sana. Anla benim yaptım dört yüz bir abone yaptın. Zaten videolarda için önce ben yaptım. Ben de taksici değil idim vanası. Ben de binlek kalitesi, sen de musluk balası. Ne diyordun Esedi kanatı? Tamam izlenmen derece haklısın. Sen kaza gibi de kaza yapmışsın. Ödemeden ödemeden kaçmışsın. Ayrına çekilce sana telif attı. Acı videolarda seni sana fark attım. De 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 davranıyorsun. Ufak ufak tanılarla tanıyıp çalıyorsun. Hayır Orkun çalma Orkun. Dirat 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 Orkun. Ya gömeceğim içindeki tek korku. Tek vallahi senin sana fallarım var. Tek var içindeki paralar. Gidip sen de iyice diye fenomensin. Peki sen, sen buralara nasıl geldin? Sen de gelmişsin, insan sensin. Sen biraz biraz sizsin. Ne, ne diyorsun seni sen, sen de boy. Hani daha geçin al sana burada yok. YouTube kanalı açıp çok para kazanmalıyım. Ünlü triplerine yine girip herkese sataşmalıyım. Ben fenomenim. Aboneler küre veririm. Çok havalıyım. Sezonu diye bana söylüyor. Hatta hatta fışkırtıp video çeker mi? Diye şey yaptı çok haksız zanneden de. Rahmet sesi kork korkuymuş. Söyleyin bakalım niçin iyiden kim uydurmuş. Ben YouTube'daydım dayımda dışarı sürünürken de izlendim. Ben de izlenirken de sahiplendim dizi stajyere seyredimken seyrettim izlemem cidden sesi seyreddim. Dedi dilarık video dediniz. Avrupa'ya gidinizde bile geçemediniz. Oturdum da dedim sana diyorum herkese. Ayak kaldırmayın yerinize ya da herkese. Ne yapmışım ben sizin? Ne kapatın makyajın? Şarkı yaptın benim. Şimdi şarkı attın. Kaç yaşına geldin? Hayatta da davranıştan Furkan Yamay'ı tapmıyorum. Bana disk yapmışlar. <laughs> Ya ben de bunlar. Herkese aslında geçini açıkçası alamayız bunlar. İkinci video izlenince bütün selamlar. Haydi çok sıktınız. Zoom içinde de benim pırım benim yaptı. Dedi dünyasında da gönderi gen attı. Adımı sattı. Dedi sen de ne dedi insan saptı. Dedi sözleri hep sert sertti. Dedi senleri onların derdi. Dedi bütün yüzün imidini dinizidin. Aday video dedin budur azim. Çalışma.
Altı nasıl öyle pis ya?
Mutluluk.
Beyaz ya. Yıkıyorum durmadan yıkanıyor.
Oh.